Şifreyi bul, kasanın içindeki hediyeyi kazan.
Şifreyi bul, kasanın içindeki hediyeyi kazan. Bu serimizde kasanın dört taneli bir şifresi var. Her bölümde bir şifre veriyoruz. Şifreyi bulan bir takipçimiz kasanın içindeki sürpriz hediyeyi bizden kazanıyor.
O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Bugün Şifreli Kasa serisinin üçüncü videosundayız ve bu videonun içinde şifrenin üçüncü hanesi var. Çok dikkatli izleyin. Kaybetmeyin. Yorumlara da kapalı vallahi bu sefer.
Evet, kopya çekmek yok.
Kopya yok, bir şey yok. Aynen.
<laughs> İş yapalım, sakin bir şekilde gezelim, bir çay içelim, kahve içelim. Böyle bir gün, sakin bir gün geçirelim hep beraber.
Aynen.
Siz de şifreyi bulmaya hazır olun.
Önceki şifre videolarında gördüğüm kadarıyla dört rakam söyleyen arkadaşlar var.
Evet, sallamayalım lütfen arkadaşlar.
Yani biliyor olamazsınız. Çünkü daha <laughs> iki rakamı verdik. Üçüncü rakam şu an paylaşılıyor yani.
Evet. Evet, her bölümde bir tane rakam.
Evet.
Hangi şehre gideceğiz, kim kazanacak çok merak ediyorum.
Benim içime doğan ne biliyor musun? İstanbul dışı.
O kadar heyecanlıyız ki. Yani kim kazanacak, hangi şehre gideceğiz? Gerçekten çok merak ediyoruz ya.
Evet. İstanbul kalabalık bir şehir ama farklı şehirlerden de kazanan olabilir.
Evet.
Sonuçta videoyu ilk gören, hazırda bekleyen, hazırlıklı olan kazanacak.
Evet. Evet. Aynen.
Şifreyi gören var mı? Yok mu? Ah, neler varmış bakalım, ben soğuk bir şey içeceğim. Sen?
Ben de.
Frozen. Sever misin?
Olur. Frozen sevmem ya.
Evet.
Su yok mu?
<laughs> Hayır.
Buldunuz mu şifreyi yoksa hala aramaya devam mı ediyoruz?